Çalışın çalışın. Abi bir tane de arkadan geliyor. Arkadaşlar dün tuvaletteyim ya da sabah tuvaletin içinden böyle dışarı izliyorum, tamam mı? Baktım Altar.
Öbürü de şöyle geçecek bak.
Ya ama dinle bak.
Hemen.
Dur, çok komik ya İnci. <laughs>
Aynen.
Ellerle yumruk halinde.
Bir de şu var. Bir de şu var. O zaman bir dakika. İtinayla.
Altarı yapacak bak. <laughs> Bakıp çekmek gözle anında bak ve çek.
Şöyle bir de ya.
Çok iyi ya.
<laughs> Arkadan aynı arkadan.
Şimdi arkadaşlarla değerlendirdik.
<laughs> Senin İnci.
Sabah sabah Altar ne yaptı? Ben tuvaletteyim, o dikiz aynası gibi o deliklerden burayı seyrediyorum. Kim gelip kim geçiyor diye bir baktım Altar.
İnci.
Geldi burada durdu, içeri inceliyor.